Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Şehzade Hasan. Yeni bir seri, yeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün sizlerle Napoleon Total War oynayacağız. Ses niye kapalı? Müzik biraz açalım. Müzik ses çıkmıyor mu? Evet. Şimdi yayınımıza başlayacağız. Biraz daha kısalım şöyle. Evet, yeni bir campingle, yeni bir seriyle başlayacağız. Kimle oynayalım diye düşündüm. <coughs> Oyunun orijinalinde sadece şöyle var. Şimdi şöyle göstereyim. Tek oyunculu. Napolyon kampanyaları var. Eğitimler işte İtalya, Mısır, Avrupa. Ondan sonra şöyle Napolyon savaşları var. İşte ne yaptığı savaşlar. Bu, Borodino. Burada yaptığı savaşlar var. Ama biz Rusya ile oynayacağız. Osmanlı yok. Koalisyon kampanyalarından hani İngiltere var. İngiltere ile ileri açılmak biraz zor oluyor. Avusturya var. Avusturya'yı sevmiyorum. Yani buradan bir şey değil yani, yanlış anlamayın. Oynamayı sevmiyorum Avusturya'yla. Biz en güzeli Rusya ile şey yapalım. Bunları normale çekelim. Oyuna başla diyelim. Bismillah deyip yeni serimize başlıyoruz. Evet, yükleniyor. Bakın. Evet, biraz geç yükleniyor. Kusura bakmayın. Bu bilgisayarın işlemcisinden galiba bu yaptığı sıkıntı. Her oyunda bu kadar.
Paris is far from Moscow, but you cannot ignore what is happening in Europe and leave your
Evet. Şimdi bu TZ'yi bir ortadan kaldıralım. Evet. Şimdi bu görevleri yapmaya kalkarsam ben ilerleyemem. Çünkü benim amacım, şöyle göstereyim. Ben 1000 lira için buna katlanamam yani. Şu harita üzerinde göstereyim. Burası Rusya, bizim bulunduğumuz yer.
İlk amacım Osmanlı ile ittifak oluşturup önce Prusya, ardından Avusturya'yı ele geçirmek. Buraya Avrupa'nın göbeğine yerleşip buradan da Fransa. Zaten bu oyun sadece Avrupa'da geçiyor. Yani bu kesin bir şey. Şimdi listelerimize bakalım. Şimdi bu orduları yok edilecek falan varsa yok edelim. Evet. Bu ordu. Güzel bir ordu. Şimdi bununla bunu birleştirebiliriz. Buradaki orduyu alıyorum. Burayı birleştiriyorum. Hızlandıralım. Ondan sonra Belarus'ta bir ordumuz varmış. Bu orduyu da ileri hatta taşıyalım buraya. Macaristan'da bir ordumuz varmış. Şimdilik Avrupa'ya yürümeyeceğim. Benim amacım bu orduyu buradan Varşova'ya yollayabilirim. Güzel bir ordu. Riga'da bir ordumuz var. Riga buranın savunmasında duruyor. 120, burada da 360 kişilik bir ordumuz var. Odessa'da bir ordu. Tatar'da, yani Kırım'da. Burası Odessa'da değil, Kırım. Burada yeni bir liman oluşacak galiba. Burada bir liman oluşturalım. Karadeniz'e açılmak için hemen 1200 buraya yatıralım. Ondan sonra Vilnius, Litvanya'da ordumuz var. Bu ordular hep buraya yürüyecek. Burada savunur burayı. Moskova'da yine bir savunma ordumuz var. Ama Moskova'ya şu an yürüyebilecek bir yürek ben görmüyorum. Onun için bu orduyu buraya yürüteceğim. Litvanya'ya. Evet. Ondan sonra filolarımız yok şimdilik. Olacak ama Allah'ın izniyle ilerleyen vakitlerde. <clears throat> Şimdi bir casusumuz Tatar'da. Yani şimdi ben bunu ilk baş Avusturya'ya sokmak istiyorum. Burada biraz tecrübe kasacak. Buraya sızsın. 180 vermiş. Onun dışında ajanlarım da burada ne diyeyim ben buna? Müderris diye geçiyor bizde ama onlar da beyefendi diye geçiyor galiba. Gentleman. Bunu da buraya. Bu da bu niye araştırsın? Bir önce askeriyle başlayalım. Neymiş? İki mutluluk kesiyormuş. Bu ateş et liderliği araştıracağım ben. Gerçekten çok sevdiğim bir olay. Onun dışında yapacak başka bir şeyimiz var mı? Diplomatik ilişkilere gelebiliriz.
Avusturya ve Büyük Britanya'ya dostuz. Ticaret anlaşmamız var. Büyük Britanya ticaret anlaşmamız yok galiba. Müzakere açalım. Ticaret anlaşması. Evet. Güzel. Kabul ettiler. Ticaret ortaklar da eklendi bize. Onun dışında İspanya ve Fransa ile savaş halindeyiz. Şimdilik onlarla uğraşmayacağım. Benim amacım önce Avrupa'nın göbeğine yerleşmek. Çünkü oradan oraya ulaşmak gerçekten zor oluyor. Bunları bir barışabilirsek ticaret anlaşmasıyla kabul etmediler. Yanlış yaptık ama şöyle yapalım. Barış isteği, ticaret anlaşması. Şöyle normal bir şekilde teklif edelim. Hayır, kabul etmiyorlar. İspanya bu kabul etmezse zor kabul eder. Şöyle ticaret anlaşması yapıp yollayalım. Hayır, kabul etmiyorlar. Prusya ile bir ticaret anlaşmamız var ama bu iptal olacak. Ama onu İngiltere ile kapattık. Osmanlı ile ticaret anlaşması yapmak istiyorum. Evet, ticaret ortağımız oldu Osmanlı. Hatta müttefiklik talep edebiliyorsak edelim. Hayır, kabul etmiyorlar. Ama şöyle yapabiliriz. Müttefiklik isteği ne verebiliriz size? Teknoloji veremiyorum. Ödeme veremem şimdi. Askeri geçiş izni vereyim. 20 turluğunu. Hayır, kabul etmiyor. Eyvallah. Küçük ülkelerden <clears throat> Württemberg'de savaş halindeyiz. Buna da barışmaya çalışalım. Çünkü şeyimizi kısıtlıyor. Hayır, kabul etmiyor. İtalyan krallıkları barış isteği, müttefik isteğini kabul etmiyor. Hiç kimse kabul etmiyor. Hollanda da aynı şekilde. Herkes bize düşman. Bir de ticaret anlaşması yaptığımız zaman hayır. Şöyle yaparız. Danimarka ile bir ticaret anlaşması imzalayalım. Ticaret anlaşması diyelim. Kabul ettiler. Güzel. Başka kimle imzalıyoruz? Bu Romanya sanırım. Ticaret anlaşması. İkinci Karl. Ticaret anlaşması imzalayalım. Hatta müttefiki de olalım. Kabul etmediler sanırım. Ticaret anlaşması yapalım. Güzel. Bunu kabul etti. Gelirimizi arttırmamız lazım. Önce denizlere biraz önem vermek istiyorum ben. Limanlarımız neresi ona bakalım. Burada. Eksi bir soylarda mutsuzluk. 250 bölge gelirine katkı araştırma sağlarmış. Şunu bir yapalım. 2600. Şimdi burada bir iki gemi üretip bakalım, burada bir limanımız var. Burada bir gemi üretelim. Ticaret gemisi. 3 tur sonra ticaret gemimiz hazır. Başka nerede limanımız var? Şimdi 270.
Hayır. FPS düştü. 1 FPS kadar düştü. Niye bu oluyor? Böyle oluyor bu? Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi burada şurada bir önce burada oluştururuz. 5 tur bu bitiyor. 3 tur sonra bu bitiyor. Burada limanı büyüteceğiz. Şurada bunu üretelim. Paramız bitti ve turu bitiriyoruz. Prusya dışarı çıktı ve asker kaybediyor. Biz Prusya savaş açacağız şimdi. Avusturya'ya mı açsak bilmiyorum ama <clears throat> Prusya'ya dost olup Avusturya'ya yürüyeceğim. Amacım bu şimdilik. Bakalım. Şöyle yapacağız. Prusya müttefik olup 1700 istiyor. Al hadi. Avusturya ile Avusturya'ya savaş açacağız. Önce bunu, sonra savaş ilan edeceğiz. Bakalım kimler katılacak. Oo, hepsi yalnız bıraktı bizi. Hepsi yalnız bıraktı. Şimdi işler karıştı. Ordularımızı görelim. Buradan değil. Listelerden ordularımızı görelim. Şimdi bu büyük orduyu bununla birleştirip buraya Lamberg'e yolluyorum. Bunun dışında Litvanya'daki ordumuzu burada Osmanlı bizim şu andaki güvencemiz. Bunu buraya yolluyorum. Macaristan'da bir ordumuz var zaten hemen. Ve burada Moldova'yı alalım bu orduyla. Çok güçlü bir ordu bu zaten. Riga'da bir ordumuz var. Bu Riga'daki orduyu burayla birleştirelim.
Burada bir savunma ordusu var. Bunu buraya verelim. Odessa'da bir Tataristan'da bir ordumuz var. Onu buraya yollayalım. Bunu buraya yollayalım. Orduyu sabote etsin. Bir iki tur bekleyeceğiz gerekirse. Onun dışında 1084 paramız var. Bunu da şimdi bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bazı şeylerde geri kalmamız lazım. Şöyle bakalım ne yapabiliriz. Ben yapacak bir şey gözükmüyor nedense. Bu neymiş? Burada bir şey yapamıyoruz. Biz asker üretecek binalar lazım. Moskova'da inşa edelim biz en iyisi onu. Bakalım ama çok para isteyecektir. Muhtemelen bunu veremeyeceğiz. Onun için turu sonlandırıp elimize para kalması lazım. Şimdi burayı alamayacağım ben. O sonra 3449 biz Moskova'ya bakalım hemen. Moskova buradan. Bunu buradan üretemiyoruz. Burada askeri bina üretelim. Bir de bunu yapalım. Paramız bitti. <laughs> Şimdi ordularımıza gelelim. Şu Cansu şuraya bir orduyu sabote etmesi için yollayalım. Sabote diyor. Görev başarılı. Bunu buraya çıkaralım. Hazır ordu sabote olmuşken buraya yürüyelim. Top da var elimizde. Evet. Pes etmiyorlar. Bu savaşı yapıp bölümü sonlandırırız ufaktan. Çünkü uzun sürmeyeceği benziyor. Burada savaşalım. Ordularını sabote ettik. Bu bizim için bir avantaj oldu şimdi. Bizim için bir avantaj oldu. Orduları sabote oldu çünkü. Yani nasıl bir sabotedir bilmiyorum ama zaten ordu yokmuş.
Sadece biraz milliyetçi duyguları biraz kabarık. Onun için biraz halk galeyana gelmiş. Bakalım şimdi bunu kıracağız. Yani benim bu hiç sevmediğim şey halka saldırmak ama beni bunun için zorluyorlar şu an. Oyun bazen 20 FPS'ye kadar çıkıyor ama 1 FPS kadar düşüyor. Zamanla düzelecek Allah'ın izniyle. Arkadaşlar. Rome Total War serimiz devam edecek. Ama önce şurayı bir halletmemiz lazım. Şimdi bu orduları alıyoruz şöyle. Önce şöyle bir yayalım. En sevmediğim şey şu yerleşke. Şöyle geri çekelim. Saldıran biziz ama biz yürüyeceğiz. Onun için şöyle geri çekelim. Şimdi bu süvari birimlerimiz burada. Biri burada. Biri de burada. Bunları kanatları alalım. Şöyle öne. Ve savaşa başla diyelim. Şimdi bu süvari birimini buraya yollayacağım. Bunu buraya yollayacağım. Bunu da buraya yollayacağım. Topçularımız ateşe başlaması lazım. Şu topu kuralım. Generallerini direkt indirelim. Nerede generalleri? Bunlar hızlansın. Üçgen formasyonuna geçsinler. Topçularımızı kuralım, kurmamışız. Bunları kuralım. Topçular buradan. Buraya ateş etsin topçular. Topçularımız ateş etmeye başladı galiba. Bir yakınlaşalım şöyle.
Neye vuruyor bunlar ya? Topçular ateş ediyor. Uzun menzilli. Şimdi şöyle yapacağız. Bunlar kafasına göre hareket etmesin. Böyle ilerleyecek. Hızlı bir şekilde. Kurma vaziyetinden çıksınlar da. Bu sabit topçular. Bunu direkt bunun üstüne indirelim.
Our men are running, sir.
Buraya bir saldırı mı var? Bunlar geri çekiliyor. 4-5. Bunlar niye geri çekilmiş bilmiyorum gerçekten. Şu anda. Burada da birliğimiz var. Burada dağlılar. Siz buraya gidin. Ben şöyle yapayım şöyle. Kenar askerlerine girmeyin. Burada da bunu buraya çekelim.
Burada darma duman etti atlılarımız. Böyle hücumunu sonlandıralım. Evet, Avusturya ordusu dağılıyor şu anda.
A glorious victory, sir, is soon to be yours.
Kazanıyoruz. Burada suni hücumuna kalkalım. Burada savaş bir sonlandırmak için üçüncüye kalkıyoruz. Burada aynı şekilde. Düşman generali öldü. Burada dağıttık bunları. Bunları buraya yürüyeyim. Avusturya ordusu dağılıyor şu anda. Bunu savunma modundan çıkaralım. Evet.
Our men are running, sir.
Bunu buraya getirelim. Buraya. Buraya gelen baskıyı gördüm, direkt kaçıyorlar yani. Evet. Avusturya ordusu dağıldı. Burası bizim. Savaşı kazandık Allah'ın izniyle. Savaşı sonlandır diyoruz. Kahramanca zafer. Evet. Savaşı kazandık. Ve bölümü sonlandıracağız. <clears throat> Ana haritadan, Moskova'dan veda edeceğiz. 32 FPS çıktı kayıt. Yani kolay bir zafer aldık. Çünkü karşımızda sağlam birimler yoktu. Düşmanlar kalabalıktı. 108 adamımızı öldürmüşler sadece. Burayı barışçıl işgal edeceğim ki sıkıntı çıkmasın. Lamberg'i aldık. <clears throat> Arkadaşlar yeni aldığımız yerle beraber şurayı devam edelim. Bölümü burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Desteğinizi bekliyorum. Bunu her yerde <clears throat> belirtiyorum. Yeniyim bu işte. Sabredeceğim. Allah'ın izniyle daha iyilerini yapmak istiyoruz. Esen kalın.